İbadet kıldığın tevfiki hak bil. Eğer hele hele abilerim şu ahir zamanda, şu fitne fesat zamanda eğer başımız secdeye gidiyorsa, zekatımızı verebiliyorsak, haccımızı, umremizi yapıyorsak, birilerinin gönüllerine dokunabiliyorsak, haramlardan kaçabiliyorsak, yani o ben iyi adamım falan deme sakın diyor. Bak her şeyi yapacaksın. Her şeyi en güzeliyle yapacaksın. Baktın muvaffak oluyorsun yani. O kimse zekatını veremezken ben zekatımı veriyorum. Aa, kimse namaz kılamazken ben namazımı kılabiliyorum. Kimse sohbetlere gelemezken ben gelebiliyorum. Kimse Kur'an okuyamazken ben okuyabiliyorum. O ulan o zaman demek ki bende bir şeyler var yani, ben adam mı oldum acaba falan. Hayır diyor. Böyle düşünme diyor. Ya nasıl düşün? Bunları tamamen Allah'ın seni muvaffak kılması olarak bil. Allah muvaffak kılıyor yani. Allah elimizden tutmasa biz bunları yapamayız de diyor. Böyle düşün.